nerede bu ağaç ya? Aha! Ah, bak, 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 bak! Karavan var orada. Belki de Emir abinin karavanıdır. Öyle bir çınar ağacı falan da yok ama... ...şansımızı deneyelim, yürü! Hadi. Huhu. Kimse var mı? Merhaba. Kimse var mı? Korkuyor musun? Korkma, pek bir tekinsiz duruyor ama ne olacak? Gel, bakalım bakalım. Oh. İyiyim iyiyim. İyiyim. Gel bakalım böyle. Gel, kaçma tamam mı? Sakın kaçma. safire şimdi nerede? Emir! Ben geldim! Emir! Neredesin ya? Derileri odun kesiyor galiba. Buldum buldum. Emir abini buldum. burada ne işin var? Beni nasıl buldun? Sen nereye gidersen git, ben seni bulurum ki. Sen, sen komadan yeni çıktın. Seni dinlenmen lazım. İyiyim ben, iyiyim. Çok iyiyim. İyileştim. Sen beni merak etme. Ben seni merak ettim. Seni çok bekledim. Neredesin sen? Niye yoksun? Niye buradasın? Ne işin var burada? Yalnız kalmak istiyorum, o yüzden geldim. Niye yalnız kalmak istiyorsun? Ne oldu, ne sıktı senin canını? Babanla mı ilgili? Hadi anlat bana. Ne oldu? Efsun. Zahmet etmişsin, bunca yolu gelmişsin. Ama ben senin hemen dönmeni istiyorum şu an. Tamam mı? kimseyi görmek istemiyorum ve yalnız kalmak istiyorum. O yüzden hava kararmadan dön. Bir dakika, bir dakika. Anlamadım, sen niye gitmemi istiyorsun, niye yalnız kalmak istiyormuşsun? Emir bak bana bir şey anlatmadan şuradan şuraya gitmem he. Söyleyeyim sana. Anlat hadi, ne oldu? Efsun bak, ben sana bir açıklama yapmak zorunda değilim, tamam mı? Hı. Dediğim gibi, kimseyi görmek istemiyorum ve yalnız kalmak istiyorum. Sen de hava kararmadan gitmedin. Emir. Allah Allah bir konuşabilir miyiz lütfen? Emir. Emir lütfen bir beklesene ya. Emir. Emir beni bir dinler misin? Emir ben o kadar yoldan geldim. Eşeğin üstünde kaç saat yol teptim. Ne demek konuşacak bir şeyimiz yok. Emir sana diyorum. Komadayken bana söylediklerini duydum. Duydum Emir. Her şeyi duydum. Efsun sen bir doktorsun değil mi? Bir doktor olarak komadaki bir insanın bilincinin kapalı olacağını biliyorsun. Bunu duyamazsın. Benimle oyun oynama Seni duydum diyorum. O zaman beni şimdi de duy tamam mı? Az kalsın benim yüzümden ölüyordun sen tamam mı? Benden uzak dur. Benden sana ancak zarar gelir. Uf, Emir ne alakası var? Lütfen konuşabilir miyiz? Emir bak şimdi. Kapıyı mı kilitledin? Emir kapıyı mı kilitledin? Aç şu kapıyı. Açar mısın şunu lütfen? Emir bak kırarım kapıyı aç. Açar mısın kapıyı? Şu kapıyı, şu kapıyı aç. Aa Emir ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne demek bu şimdi? Bir de bana ergen diyorsun. Bu ne şimdi? Bu ne şimdi Emir? Ben sana soracağım. Ben sana soracağım. Açma. Şimdi turuncu mu, kırmızı mı? Turuncu mu, kırmızı mı? Turuncu mu, kırmızı mı? Bilmem hep kırmızıyı kesiyorlar. Ya. Püh, ya Allah! <gülüyor> <gülüyor> Hadi bakalım Emir Demirhan. Elektriksiz ne kadar yaşayacaksın içeride? Sen elektriğimi mi kestin? Ha kestim. Borcun varmış ödememişsin ben de kestim. <laughs> Hadi bakalım Emir. Yaşa içeride ya da istersen gel açık havada. Güneş de burada. Konuşalım. Ha? Hadi aç kapıyı. Bezirgen başı. <laughs> Anlamam ben yürü gel. Ben buralara kadar geleceğim. Sen kendini içeri kapatacaksın. Öyle mi? Hadi bakalım. Kapat. Suyu mu kestin sen? Ha kestim. Ya delirdin mi? Niye kesiyorsun? Evet, evet delirdim. Beni sen delirttin. Elektriğin yok, suyun yok. E, ne yapacaksın içeride? Hadi bakalım görelim ne yapacaksın. Asıl sen ne yapacaksın bakalım dışarıda? Yağmur geliyor. Sen gel. Efsun gel dedim. Sen gel Emin gelmiyorum. Ya bak hastaneden yeni çıktın hasta olacaksın. E, ne oldu öpücen bir düşünmeye mi başladın sağ ol. Efsun gelir misin buraya? Konuşacak mısın benimle? Hayır. Gelmiyorum. Niye bana böyle davranıyorsun? Niye kötü davranıyorsun bana? Ne yaptım ben sana? Ne yaptım ben? Ben bunları hak edecek ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım tamam mı? Yalnız kalmak istiyorum ve kimseyi görmek demiyorum. <laughs> Beni de mi? Senin diğerlerinden farkın mı Efsun? Konuşacak bir şey yok diyorum. Niye zorluyorsun? Hayatımı sıfırladım ve geride dönmüyorum. Ne demek geri dönmüyorum ya? Niye geri dönmüyorsun? İstanbul'a, kliniğe, cerrahlığa geri dönmüyorum demek. Neden? Neden? Ne oldu? Ben anlayamıyorum Emir. Ne oldu? Efsun, zorlama beni artık tamam mı? Israr etme. Kırıyorsun beni. Kalbimi kırıyorsun. Beni izliyorsun, canımı acıtıyorsun. Yapma. Yapma Emir. Gerçek Emiri görmüş oldum işte. Ben hep böyleydim, tamam mı? Şimdi içeri gir. Yağmuru bitene kadar dinlen, sonra da git. Hadi. Emir, gerçekten içinden gelerek mi söylüyorsun bunları? Ha? Gerçekten beni istemiyor musun? İstemiyorum Efsun. Hadi gir, ıslanıyorsun. Sen de mi bırakıyorsun beni? Ha? Sen de mi bırakıyorsun beni? Bırak, git. Efsun. Efsun yağmur yağıyor. Gel buraya. Senden olabildiğince uzağa gidiyorum. Efsun hasta olacaksın. Binur kardeşim. Biliyorum sen mesajımı görmeyeceksin ama... ...çok yalnız hissediyorum. Emir beni kovdu. İstemedi beni. Ben de yürüyerek sana ulaşmaya çalışıyorum. Çünkü eşeği almadım. Eşek orada kaldı. Sanırım ormanda kayboldum bin nur. Seni çok seviyorum kardeşim. Seni çok seviyorum. Allah da bana akıl fikir versin. Bir daha benden kaçan bir adım peşinden gidersem... Neyse. Kim var orada? Fazla uzağa gidememişsin. Ne işin var senin burada ya? Niye geldin sen? Seni kurtarmaya geldim. Ha, düşeceğimi hissettin herhalde. Sağ ol. Efsun, bak kızgınsın, kırgınsın biliyorum hanım. Saçmalama, hadi gel karavana dönelim. Ben mi saçmalıyorum Emir? Saçmalayan ben miyim? Herkesi, her şeyi, işini, gücünü bırakıp dağın başına kaçan sensin. Ben mi saçmalıyorum burada? Efsun, buradan çıkınca konuşsak olmuyor mu? Ben kalktım, İstanbullardan o kadar yol geldim. Sen ne yaptın? Ne yaptın? Beni görür görmez defol dedin. Kovdun beni ya. Kovdun, istemedin beni. Sen beni nasıl istemedin? Ben de seni şimdi istemiyorum. Hadi bakalım defol. Defol git. Efsun, hadi gel. Karavana gidelim, öyle temizleyelim sana. Temiz kıyafet vereceğim. İstemiyorum. Nasıl temizleyeceksin beni? Nasıl temizleyeceksin? Suyun mu var senin? Suyunu kestim ya. İyi yaptın. İyi yaptın. Sana yağmurda gitme dedim değil mi? Ah bak inadın başına ne işler getirdi. Senin suçun. Senin suçun. Mağara adamı adamısın sen. Yok umurunda değilmişim de umurunda değilsem. Niye peşimden geldin? Ha, söyle bana niye peşimden geldin? Efsun bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Bırak kalk beni. seni temizleyecek güzel bir yer. Bırak biliyorum. beni Hadi. ya bırak istemiyorum. Hadi kalk. Of, of. Kalk kalk kalk. Ay, aha, ayağım. Gel. Ay, ayağım acıdı. Ver şunu da. Dur. Ah. Ah, Başımın belası. Şişt. Al işte sana banyo, tertemiz su. Emir, Emir bizim buraya girmemiz lazım. Buraya girmemiz lazım bizim rüyamda gördüm ben burayı. Rüyanda mı gördün? Rüyamda burada bir şeyler oluyordu. Ne oluyordu? Bir şeyler işte. Hadi gel, hadi gel girelim. Emir, Emir gel, gel lütfen gel, su çok güzel gel. Sağ. Emir. Bana söylemek istediğin bir şey var mı? Ne gibi? Böyle... ...içinde tuttuğun... ...güzel bir şey. Hah? Yo. Ha. Efsun bak... ...sen öleceksin diye çok korktum. Ya benim önüme atlamam var bak çok yanlış bir şeydi yapmaman gibi. Ay yok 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 öyle bir şey demiyorum ya. Daha böyle ha. itiraf gibi bir şey. Güzel tatlı bir şey. Ha? İtiraf edeceğim bir şey yok mu bana Emir? Yok. Nasıl yok ya? ya böyle olmuyordu çünkü. Ya kıyafetlerimiz farklı o yüzden mi acaba? Sabah erken saatte ondan da olabilir. Ama böyle değildi. Ya Efsun ne diyorsun sen? Anlamıyorum. Bir şey diyor musun musun? Beni görmüyorsun ne diyeyim Allah aşkına anlamadım ki seni. Deme diyorsun. tamam deme, deme. Bakayım temizlenmişsin hadi çıkalım artık. Çıkalım çıkalım evet. Niye girdik ki zaten niye girdik? Islandın belime kadar. Seni istedin yani. Ondan Niye girdim girdik. ki ben senden? Sen istedin. Niye girdik? Aa! Sen istedin. Ayağında düzeldi galiba. Düzeldi evet. Görüyorum. Efsun. Sen içeriden benim kıyafetlerimden giy. Ben de çay için dereden su alıp geleceğim. Ateş de sınırsın. ısınırsın. E bu arada akşam olmadan... Gideceğim Emir. Anladık gideceğim merak etme geliyorum ben. Minnur, beni çok merak ediyorsun biliyorum. Hala telefonum çekmiyor. Seninle konuşmaya çok ihtiyacım var. Emir benden nefret ediyor gibi davranıyor ama beni seviyor biliyorum ben. Onu konuşturmak için birazcık daha kalacağım. Beni merak etme olur mu? Seni seviyorum kardeşim. Hadi git. Hadi git. Sen git ki Emir beni gönderemesin. Ben burada kalabileyim tamam mı? Hadi. Hadi bakalım. Hadi benim için git. Hadi aşk için git. Hadi git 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 git. Hadi yürü. Hadi yürü kış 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 kış. Hadi kış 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 kış. Kış. Benim için git. Aa vallahi git. Aha vallahi gitti. Eşeğe bak ya. Eşek laftan anlıyor, emir anlamıyor. Güle güle. Nerede bu eşek ya? Hayır yani bu eşek nasıl kaçtı anlamadım ben. Ben de hiç anlamadım. Allah'ın eşeği işte. Çekip gitmiş. Çekip gitmiş. Hı. Bağlamadın mı? Bağladım Emir. Bağlamaz olur muyum? Anne bu sorular ne ima ediyorsun? Ben mi kaçırdım eşeği? Allah Allah. El alemin eşeği sahibini özlemiştir gitmiştir. Ne yapabilirim? Onun peşinde mi koşacağım ben? Yani senin koskoca at çiftliğin var. Ama bir eşeği bağlayamadın ha. İnanıyor musun? Ay amma söylendin ya. Üf. Neyse. Eşeğim de yok. Mahsur kaldım. Gidemiyorum bir yere. Bu gece de burada kalayım mecburen. Bir gece daha katlanıver yani bana. Emir Bey. Sonra sen yoluna ben yoluma zaten. Tamam ama sabah erkenden gideceksin. Erkenden. Eşeklik bende. Eşeklik bende. Niye geldim ki ben buraya? Niye geldim bu dağ başına? Kafa yok ki bende, kafa. Kafa yok. Ayy. Üşüdün mü? Çay vereyim sana. İçini ısıtır hemen. Sonra yatarsın. Ha yok, yok. İyiyim ben şey. Uyumayacağım ben ya, uykum yok. Benim midem kazındı biraz. Yiyecek bir şeyler var mı? Hazırlar mısın? Hazırlar tabii. Sağ. Hafif bir şeyler olsun. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.